Merhaba Başak Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım yalnızlar için. Geçmiş konularla ilgili 3 kart. Günümüzle ilgili 3 kart. Ve gelecekle ilgili 3 kart seçiyorum. Tabii bu açılım genel olarak aşk açılımıdır aslında. Sadece yalnızları da kapsadığı için o şekilde adlandırdım. Yoksa partneri olanlar için de geçerlidir tabii ki. Evet, şimdi geçmiş konularına bir bakalım. Evet, şimdi geçmiş ilişkiniz, bitmiş olan ilişkinizle ilgili olarak. Şimdi belki de bu bir fikir ayrılığı söz konusu oldu ve burada aslında bir güç gösterisi de yapmış olabilirsiniz partnerinizle birbirinize. Burada tabii ki bu fikir ayrılığı söz konusu olduğunda siz her iki tarafta, yani vicdanen ya da kafa yapısı olarak kendinizi son derece rahat hissetmiş olabilirsiniz. Hani bu güçlü hissetmenin aslında nedeni budur. Benim içim rahat, kafam rahat, vicdanım rahat. Çünkü ben ne yapılması gerekiyorsa onu yaptım şeklinde her iki tarafta belki de bu düşünce içerisinde olmuş olabilir ama eğer ki yaklaşımınız uzlaşma, anlaşma şeklinde olmadıysa o zaman istenmeyen bazı sonuçların alınabileceğini söylüyor. Yani burada yine bir ego durumu söz konusudur. Eğer ego yaparsanız beklemediğiniz, istemediğiniz bazı sonuçlarla, bazı sert tepkilerle karşılaşabileceğinizi söylüyor. Yani belki de bir önceki ilişkiniz, yani bitmiş olan ilişkinizin bitme sebebi böyle bir konu olabilir yani. Taraflardan biri ya da her ikisi de ego yapmış ve bundan dolayı da iki tarafta yani kendisinden çok emin olabilir. Ama burada dediğim gibi yani doğru davranış içerisinde olup olmadığınız ancak ben uzlaşma taraftarı mıydım, anlaşma taraftarı mıydım? Hani bu şekildeki bir sorunun karşılığında eğer evet diyebiliyorsanız buradan zaten güçlenerek çıkacağınızı söylüyor. Ama eğer ki bu şekilde davranmazsanız her iki tarafın da kaybedeceğini söylüyor. Dediğim gibi hani ilişkinin bitme sebebi belki de böyle bir konuda olabilir.
Şimdi tabii ki bu ilişkiyle ilgili olarak bakın her iki tarafta ya da siz oldukça kendine güvenen, özgüveni yüksek, tek başına bazı işleri başarma konusunda da hani kendisini yeterli gören bir kişi de olabilirsiniz. Bunun neticesinde mesela karşılıklı birbirinize cömertlikler yapmış olabilirsiniz ya da karşılıklı birbirinize ikramlarda da bulunmuş olabilirsiniz. İlişkinin yapısı itibariyle böyle belki de sosyal ve sık bir şekilde görüşme imkanı sağlayan bir ilişkiniz de olmuş olabilir. Ama dediğim gibi yani bu ilişkinin bitme sebebi de biraz böyle ego savaşları, hani özgüveni yüksek bir kişidir mesela burada ya da tabii ki tavsiye konusudur o ama yani değnek altılısı özgüveninizin ve işte kendinize olan güveninizin hak edildiğini, bunun farkında olmanız gerektiğiyle ilgili bir tavsiye içeriyor. Ama dediğim gibi yani ilişkinin, geçmiş ilişkinin yapısı ve bitme sebebi olarak da ego çıktığı için yani o şekilde bir yorum yaptım. Bir de bakın burada tılsım altılısı diyor ki yani geçmiş geleceğe yön verir sonuç olarak. Hani buradaki tavsiye konuları da daha sonraki günler için mutlaka bize belki de yardımcı olabilir. Burada diyor ki mesela ne yapıyor olursanız olun. Yani cömertlik de olabilir bu, ikramlarda bulunmak, hediye alıp vermek konuları da olabilir. Her ne olursa olsun karşılık beklemeden yapın diyor. Yani hani siz belki de bir adım attım ben, o da bir adım atsın. Ya da işte ben şunu yaptım, bunun karşılığında da o da şunu yapsın şeklinde. Yani böyle bir beklenti içerisinde olmamanız gerektiğini söylüyor tılsım altılısı. Evet, gelelim günümüz konularına. Evet, günümüz konularında büyük arkanalar yan yana geldi. Denge ve Azize kartları, yanında da kılıç beşlisi. Şimdi öncelikle denge kartıyla başlayalım. Yine burada bakın, yine bir egonun altı çiziliyor burada da. Öncelikle <clears throat> tabii ki burada diyebiliriz ki empatinin kartıdır diyebiliriz. Bir fikir ayrılığı yaşanabilir yine bakın burada da olduğu gibi. Burada haklı olan aslında karşınızdaki kişi olacak. Bu belki de hani partneriniz varsa o da olabilir. Dediğim gibi karşı tarafı anlamanız, aslında onun haklı olduğunu anlamanız daha doğrusu çok zor olmayacak büyük ihtimalle. Sadece kendinizi onun yerine koymanız, bunu anlamanız için yeterli olacak. Ama asıl size zor gelen egonuzu bir tarafa bırakarak onun haklı olduğunu ifade edebilmek olacak büyük ihtimalle. İşte eğer bu şekilde davranırsanız yine burada olduğu gibi Hiç beklemediğiniz bazı sert tepkilerle karşılaşabileceğinizi söylüyor. O yüzden egonuzu bir tarafa bırakabilmelisiniz. Karşı taraf haklıysa bunu söyleyebilmelisiniz. Hani bu yani dediğim gibi sizi üzecek bazı sonuçları olabilir çünkü. Onun haricinde tabii ki denge kartı, ölçülü olma, hiçbir şeyi abartmama konularında da tavsiye veriyor. Duygularınız olabilir, düşünceleriniz olabilir, bunları ifade etmeniz olabilir. Bunlarla ilgili olarak abartmadan, yani hani karşı tarafa bunları tabii ki söyleyebilirsiniz, ifade edebilirsiniz ama yine de mesela bu denge kartı sizi çok sinirlendiren bazı konular olabilir, içerlediğiniz, sizi kıran bazı konular olabilir ama bunların ifade edilmesiyle ilgili doğru bir zamanda olmadığını söylüyor. Uygun bir zaman değil yani. Daha bu bardaklar birbirine boşaltılıyor. Bakın ne zaman ki toprağa boşaltıldı, yıldız kartını gördük. O zaman aslında düşüncelerimizi ifade edebiliriz. Bizi üzen, yıpratan hani bazı konularla ilgili düşüncelerimizi paylaşabiliriz ama onunla ilgili doğru bir zaman değil diyor. Abartılıysa yani bir öfke gibi ise, işte çok fazla sizin canınız, yani kalbinizi kıran bir durum söz konusu gibi hissediyorsunuz mesela. Hani bunlarla ilgili uygun bir zaman olmadığını söylüyor denge kartı. Yani biraz daha bunları kendi içinizde yaşamanız gerekiyor gibi. Azize kartı bakın hemen yanında, şans kartlarımızdan bir tanesi aslında. Bir işinizin çok kolay bir şekilde akıp gittiğini görebilirsiniz. Bir sorunla, problemle karşılaşmazsınız. Onun haricinde tabii ki Azize kartı anne özellikleri gösteren, koruyan, işte bizim enerjimizi yükselten, bize iyi gelen, bilge, hoşgörülü bir kadındır. Böyle bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Çok işinize yarayacak bir tavsiye alabilirsiniz mesela ondan. Onun haricinde biraz sessizlikle geçirilecek, derin düşüncelere dalınacak bir zamanla da ilgili olabilir. Yine bu partneriniz varsa, partner adayınız varsa ya da başka bir kişi de olabilir elbette günümüz konuları. Bir kişiyle böyle bir hani enerji paylaşıyor olabilirsiniz. Bu sessizlik içerisinde olacak kişi siz de olabilirsiniz. Size de yine bir kişi böyle bir tavır alıyor da olabilir yani. Belki de bu konu konuşulmuştur geçmişte ve iki taraf da artık bunun değerlendirmesini yapmakla meşguldür mesela. Ondan dolayı konuşmamayı tercih ediyorlardır. Hani böyle de bir durum söz konusu olabilir ve geliyoruz kılıç beşlisine bakın. Burada bir hayal kırıklığına uğrayabileceğinizi söylüyor. Bir beklentinin karşılanmaması sebebiyle bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz ya da bir isteğinizi gerçekleştirmeyle ilgili olarak biraz baskıcı bir tutum sergileyebilirsiniz. Her iki durumda da beklentiniz karşılanmaz, isteğiniz olmaz. Ondan dolayı da hani biraz üzülebilirsiniz, sıkılabilirsiniz. Hani bir gerginlik yaşayabilirsiniz, üzülebilirsiniz yani burada. Fakat burada diyor ki yani belki de bu durumun yaşanmasıyla ilgili bir pay da size ait olabilir. Hani geçmişte bazı konular konuşulmuştur ve size hak vermiştir yani karşı taraf. O yüzden bu beklenti karşılanmıyor olabilir. Her halükarda biraz daha yani insanların, çevrenizde bulunan insanların farklı öncelikleri olabileceğiyle ilgili bir kabul içerisinde olun, anlayışlı olun ve daha az hassas olun diyor. Yani siz belki de çok duygusal ve kırılgan bir insansınız ama biraz daha sert bir kabuk geliştirin diyor yani kılıç beşlisi. Kendinizi üzüyorsunuz boş boşuna diyor çünkü. Böyle de bir konu söz konusu olabilir günümüz içerisinde, yani gündem konularınızla ilgili olarak. Evet, gelelim gelecek konularına. Evet, <clears throat> şimdi bakın, kılıç sekizlisi, kupa ikilisi ve kader çarkı kartları çıkmış. Şimdi gelecekte partneri olmayanlarla ilgili olarak bir potansiyel kart çıktı diyebiliriz. Kupa ikilisi yani bir ilişki kartıdır diyebiliriz yarısı itibariyle. Tabii tamamıyla duygusal ilişkileri haber vermiyorlar ama yine de bir potansiyeli var diyebiliriz. Kupa ikilisi ile ilgili olarak bununla başlayalım yoruma. Şimdi iki kişiyi görüyoruz burada, birbirleriyle son derece uyumlu, birbirlerine yardımcı olan ve birbirlerini rakip olarak görmeyen iki kişiyi görüyoruz. Birbirlerini çok seven ve önemseyen, yani çok güzel vakit geçireceklerini görüyoruz burada. Ve hatta mesela sizin bir düşünceniz, fikriniz ya da duygularınız, bunların ifade edilmesiyle ilgili de uygun bir dönemde olacağını söylüyor. Bakın günümüz içerisinde bu konuda biraz hani sabır gösterirseniz gelecekte bununla ilgili uygun bazı ortamların olacağını da hani görebilirsiniz. Burada çünkü ifade ederseniz karşınızdaki kişi size olabildiğince yardımcı olmaya çalışacak aslında. Farklı fikirler ortaya konulabilir ve sizin bu isteğiniz ya da plansa eğer çok daha zenginleşip çok daha güzel bir hal alabilir. O yüzden neyse düşünceniz, uzun zamandır kafanızda olan planınız, isteğiniz neyse artık bunu içinizde tutmamanızla ilgili bir mesajı var kupa ikilisinin.
Şimdi onun haricinde bakın kılıç sekizlisi. Bakın burada belki de buradaki isteğinizle ilgili olabilir bu. Hani ifade edip bu planın zenginleştiğini görebilirsiniz ama tabii ki başka bir konuda olabilir. Bir isteğiniz olduğunu yine burada yapmak istediğiniz bir şey var ama bazı mazeretleriniz olduğunu ileri sürerek bunu yapmıyorsunuz diyor. Halbuki bu mazeretler geçerli düzeyde değil. Bakın buradaki ipler aslında gayet hani sıkı değil, gevşek bir şekilde bağlanmış. İstendiği takdirde kolaylıkla o ipler çözülebilir, kurtulunabilir yani oradan. Ama siz gözlerinizi bantlamışsınız, bu mazeretleri geçerli kabul ediyorsunuz diyor. Aslında bir düşünmek lazım, değerlendirme yapmak lazım. Hangi mazeretleri ileri sürüyorum ben? Belki de yakın bir zamana kadar o mazeretler gerçekten de aşılamayacak türdendi. Ama artık sizin bilginiz, tecrübeniz, imkanlarınız bu mazeretleri aşabilecek durumda. O yüzden bir değerlendirme yapmanızın sizin için çok faydası olacağını söylüyor. Çünkü eğer o yapmak istediğiniz şeyi bu mazeretleri dikkate almadan yapacak olursanız büyük de bir keyif alacağınızı, bir rahatlama, mutluluk duyma gibi konuların da olacağını söylüyor. Burada dediğim gibi yapmak istediğiniz şeylerle ilgili bir değerlendirme yapmanız mümkün olabilir. Şimdi bakın burada aslında tabii gelecekte belki de bir ilişkiye adım atmakla ilgili bazı endişeleriniz, bazı takıldığınız konular söz konusu olabilir mesela. Ama bakın burada aslında bu mazeretleri aşabilirsiniz diyor. Gelelim kader çarkına. Sürpriz ilişkileri aslında ifade eden, bunun bu şekilde de yorumlanabilecek bir karttır kader çarkı. Aslında iki tane kart da bir ilişkiyi temsil ediyor diyebiliriz. Sürpriz ilişkiler, yani hiç ummadığınız bir yerde karşılaşabilirsiniz mesela ya da bir ilişkiye hazır hissetmiyorsunuzdur kendinizi ama karşınıza tam da sizin istediğiniz gibi biri çıkar mesela. Böyle bir durum söz konusu olabilir gelecekte. Aynı zamanda tabii ki belki de planlarınız ya da rutininizi bozacak bir durumla da karşılaşabilirsiniz. Tabii ki o konuları da anlatıyor ama bunun sonuçlarının gayet güzel olacağını söylüyor. Yani siz aslında ilk etapta şaşırabilirsiniz. Rutininiz hani bozuldu diye ya da işte planınız aksadı diye bir şaşkınlık yaşayabilirsiniz ama hani sonuçları gayet güzel olur. Belki öğreneceğiniz şeyler olabilir orada ya da keyifli, daha keyifli bir hale gelebilir yani planınız ya da rutininiz.
O şekilde bir durumda söz konusu olabilir. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi şeytan kartı çıkmış. Son gerçekleşecek olay şeklinde varsayıyoruz. Şeytan kartı çıkmış dediğim gibi. Şimdi bir negatif duygunuzun oldukça fazla yükseldiğini fark edebilirsiniz. Biraz huzursuzlanabilirsiniz. Vesvese durumu gibi bir durum yaşanabilir. Yani çeşitli bazı negatif duygular, mesela korkularınız yükselebilir. İşte belki de kendinize olan güveniniz sarsılabilir. Bazı konularla ilgili olarak suçluluk duygusu ya da bir konuya ya da bir kişiye saplanıp kalmış gibi hissetme vesaire. Her ne olursa olsun, yani bu aslında negatif duygularınızın hiçbir dayanağının olmadığını söylüyor şeytan kartı. Boşu boşuna vesvese yapıyorsunuz diyor aslında. Burada sadece aklınızı mantığınızı kullanıp yine bir değerlendirme yaparsanız eğer, bu sizi huzursuz eden negatif duygu her ne olursa olsun sizi çabucak bırakıp gidecek zaten. Hani belki de yüksek sesle bu değerlendirmeyi kendi kendinize yapmanızın bile faydası olabilir. Ama eğer bir kişiyle ilgiliyse bu, bir korkunuz var diyelim ki onunla ilgili olarak mesela kaybetme korkusun var diyelim ki. Yani karşı tarafla bunu konuşmanızın aslında size yine çok büyük faydası olabilir. Konuşun diyor, iletişim kurun, cesur olun, hiçbir şeyden korkmayın. Yani şeytan kartı, yani bu negatif duygularınızın hani kontrol altına alınması ile ilgili olarak sadece aklınızı mantığınızı kullanırsanız bunu gerçekleştirebileceğinizi söylüyor. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.